Kanalımıza
Şimdi tekrar söyle. Bir, iki, üç.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Erva burada yok. Bugün Erva'nın doğum günü. O yüzden Erva'ya hazırlıklar yapıyoruz. Ee, pastası güzel olacak mı? Bakalım. Erva gelince güzel güzel yesin. Arkadaşlar bakın bu Erva'nın pastası çok güzel olmuş değil mi? Ben de böyle pastam olmasını isterdim. Ama çok güzel bir pasta olmuş değil mi? İçinde krema var sadece.
Ama daha bitmedi değil mi? Bitince arkadaşlara gösterelim son halini değil mi aşkım?
Evet.
Evet, hazırlıklarımız devam ediyor.
Evet.
Nuri Muhammed dediği gibi Erva burada yok. Babaannesine gönderdik. Ona sürpriz olsun. İşte bakalım nasıl bir doğum günü olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ve dediğimiz gibi Erva yok. Ve biz onun doğum günü için hazırlıklar devam ediyoruz. Pastası da bu. Ben yapıyorum. Birazdan sizlerle içerideki süslemeler paylaşacağız. Biraz daha dolu. Ve gördüğünüz gibi böreklerimiz de hazır. Kızarmışlar. Birazdan içeriye alacağız hepsini. Takipte kalın çocuklar. Masanın son halini görmek için. Çocuklar gördüğünüz gibi ve biz size söz verdiğimiz gibi Erva'nın pastası hazırladıktan sonra sizlerle paylaşacaktık. İşte böyle ve salonu süslemeye devam ediyoruz. Birazdan size göstereyim. Ve sevgili çocuklar gördüğünüz gibi hazırlıklar devam ediyor. İşte buranın, burası Erva'nın masası olacak. Pastamız buraya koyacağız. Birazdan devam edeceğiz sizinle.
Arkadaşlar biz hazırlığımızı yaptık. Bitti artık.
Çektim.
Şimdi birazdan pastamızı çıkartacağız.
Tamam. Göstereyim.
Çok mutlu oldum. Çok düşündüğüm gibi çok güzeldi doğum günü. Çok sevdim. <laughs>
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Annene teşekkür ederim.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi gel.
Hey! Balon saklamaca mı oynuyoruz? Evet. Tamam. <laughs> Saklambaç oynuyoruz. Saklambaç oynuyoruz. Hey, burada yok. Var, var. Var orada. Ayağını bırak. Ben oraya sakladım. Hani bak bakalım oraya. Hey, buldum. Hmm. Bir tane daha saklayacağım yine. Bunları saklayacağım. Üçünü de. Bunu da buldum.
Anne sen bizi çekiyor musun?
Evet. Ne güzel oynuyorsunuz.
Anne e, şey neydi? Bunları çektiğim şeyleri video kanalımıza mı koyacağız?
Olur. Nasıl istersen kızım.
Tamam, koyacaksın. Ben bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Hı.
Arkadaşlar e, şimdi çok mutlu oldum. Doğum günüm kutlandığında salona girer girmez bilmedim yani. Öyle bir şey çıkacağını bilemiyorum.
Evet.
Hayallerimdeki gibi oldu. Çok mutluydum. O an ne diyeceğimi bile, ne dediğimi bile unuttum arkadaşlar.
That go.
O an ne dediğimi bile unuttum arkadaşlar.
Go pa bo bo bo.
Ama şu anda hala mutluyum.
Evet, mutlu olduğun için kızım ben de çok mutluyum senin için.
Ben de. Arkadaşlar eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız veya yeni arkadaşlarımız kanalımızı takip etmeye başladıysa abone olur musunuz? Bir de bildirim tuşunu da basınız. Görüşürüz.
Nur Muhammed sen de görüşürüz de arkadaşlara.
Hayır.
Görüşürüz demeyecek mi?
Sadece görüşürüz mü?
Sen nasıl istersen.
Arkadaşlar, görüşürüz.
Sen o maskeyi ters takmamış mısın?
Evet. İzin, izin.
Çocuklar, çok oynadınız, çok eğlendiniz.
Efendim.
Saat çok geç oldu. Artık pijama, pijamalarımızı giyelim mi? Dişlerimizi fırçalayalım. Olmaz mı? Değil mi anneciğim? Aferin aşkım.
Daha bu gece saatin onu anne. Saat onun da uyunur mu uyulmaz?
Erva, neden şaşkın şaşkın bakıyorsun?
Uyulmaz tabii.
<laughs> Nerede bakıyordum da.
Uyulmaz.
<laughs> Maskeyi ters takmış ona bakıyordum.
Diğer balonla ha burada buldum bir tane.
Yalnız ben sizi hala çekiyorum.
Bir tane daha balon sakladım.
Ama göremeyeceğim bir yere.
Anne ben pijamalarımı giymeye gideceğim.
Tamam aşkım.
Balonumla, balonunu da giydireceğim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Nuri Muhammed'im. İyi geceler sana da aşkım.
Hayır, ben şey yapmaya çalışıyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Karakterler kazanmaya çalışıyorum.
Hangi karakter?
Anne bir oyun oynuyorum. Onun içinde karakter kazanmaya çalışıyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam hadi. Gel arkadaşlara bir öpücük gönder ondan sonra.
Yes.
Başın dönecek.
Bana.